Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra Dilan ve Baran artık Abdo'ya iyice alışmaya başlayacak. Ve en son Abdo Dilan'la konuşup Miran'ın yaşadığını söylemesiyle Baran ve Dilan'ı büyük bir huzur saracak. Fakat kötülükler Baran ve Dilan'ın peşini bırakmayacak. Baran ve Dilan her ne kadar çok mutlu olsalar da sonradan Hasan'ın tekrar konağa gelmesiyle deliye dönecekler. Çünkü Hasan tekrar rol yapıp sakatmış gibi herkesin yüreğini fethetmek için konuşamaz ve yürüyemez rolü yapacak. Ve Baran da vicdanlı biri olduğu için Hasan'ın konakta kalmasına karar verecek. Ve en son Baran Hasan'ın rol yapıp yapmadığını öğrenmek için her ne kadar Hasan'ı havuza atmak istese de son anda duracak ve Hasan'ın sakat olduğuna inanacak. Ve böylelikle Murat da artık konakta olan biteni her şeyi Hasan sayesinde öğrenecek. Hasan'ın da tek amacı artık Baran ve Dilan'dan intikam almak ve bu yolda ne gerekiyorsa yapacak. Dilan ileriki bölümlerde oğlunun yaşadığını öğrendikten sonra bunların peşine düşecek. Ve polis en son Baran ve Dilan yanına geldikten sonra Miran'a dair bir ize rastladıklarını söyledikten sonra bu ikili çok mutlu olacak. Fakat bir yandan da Murat Baran'ın adamına ulaşmaması için tedbirli olmasını söyleyecek. Çünkü Baran'ın kendisine ulaşması an meselesi olduğunu söyledikten sonra bu konuda Murat dikkatli olmaya başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.